Ciddi sağlık sorunlarım var. Teşhis kondu. En ağır hastalıklardan bir tanesi. Doruk, baba, yok, eve gitmeyelim, burada kalalım. Kemoterapiden sonra nasıl tepki vereceğin belli değil. Peki oğlum dedim, mantıklı geldi bana. Son derece önemli bir hastalık. Sinsi bir hastalık. Lütfen sağlık kontrollerinizi zamanında yaptırın. O daha önce yediğim baklavalar, börekler beş yüzün üzerine çıkarmış şekerimi. O gece on birinci kat hemşireleri hayatımı kurtardı. Onlara nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Moralinizi yüksek tutun. Ama bu böyle havada kalan bir cümle değil mi? Moralinizi yüksek tutun. E gel sen tut. Öyle kolaysa morali yüksek. Lütfen beni de unutmayın. Arada yazın. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.